Herkese merhabalar. CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Bitcoin tarafında çok kritik bir haftayla karşı karşıya olacağız. Cuma günü itibariyle Amerika tarafında sıkı bir şekilde takip edilmesi gereken çok önemli veriler teker teker açıklanmaya başlanacak. Bildiğiniz üzere Powell tarafından bugün içerisinde yapılan ABD Senato Bankacılık Komitesi'nde yaptığı sunumda yüksek enflasyon faiz oranlarının beklediklerinden daha fazla artacağı yönünde bir açıklama geldi. Bunun arkasından Bitcoin hızlı bir şekilde arkadaşlar 21.900 dolar seviyesine kadar bir iğne attı. Şu anda tekrardan 22.200 dolar kritik önem seviyesindeki destek alanında tutunmaya çalışıyor. Şimdi bu veriler nedir diye soracak olursanız hızlı bir şekilde bunları konuşalım. İlk etapta 10 Mart tarihi itibariyle ABD tarım dışı istihdam verisi gelecek. Bildiğiniz üzere en son gelen ABD tarım dışı istihdam verisi beklentinin çok üzerindeydi ki bu da aslına bakarsanız Fed tarafındaki şahin eli güçlendirmekte. Yine bunun arkasından 14 Mart itibariyle ABD enflasyon verisi açıklanacak. Beklentinin üzerine gelen Şubat verisine bağlı olarak burada Mart ayında da beklentinin üzerinde bir enflasyon verisi gelmesi aslına bakarsanız 21 ile 22 Mart tarihinde gerçekleşecek olan Fed faiz toplantısında Fed'in ters köşe yapmasını güçlendirecektir. Açıkçası niye diye soracak olursanız şu anda piyasada hali hazırda 25 baz puanın üzerinde bir beklenti vardı. Ama en son gelen açıklamayla beraber burada 50 baz puandaki beklentinin %50'lere kadar yükseldiğini görmekteyiz. Dolayısıyla buradaki veriler bizim için önemli olacak. Yine sonrasında önemli olan bir diğer veri ise yine 14 Mart tarihinde açıklanacak çekirdek enflasyon verisi. Son olarak da 15 Mart tarihi itibariyle ABD tarafındaki üretici fiyat endeksi gelecek. Dolayısıyla buradaki veriler bizim için kritik önem seviyesinde olacak. Bitcoin tarafında Fed'in yapmış olduğu bir ters köşe adeta riskli varlıklarda ve özellikle kripto para piyasasında çok sert geri çekimleri peşin sıra getirecektir. Peki burada kırılmaması gereken destek alanları nelerdir? Yine sonrasında şu anda şekillenmiş olan hali hazırdaki yükselen tepe formasyonunun devamlılığı açısından yukarı yönlü hangi direnç alanlarının kırılması gerekir? Bunları teker teker konuşacağız. Hızlı bir analiz videosu olacak. Dolayısıyla hemen analizlere geçmek istiyorum. Geçmeden önce pamuk eller beğenilere demek istiyorum. Hızlı bir şekilde beğen butonuna basmayı, yine aynı şekilde değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Buradaki her bir beğeni, yine aynı şekilde her bir yorum YouTube'daki algoritmayı tetiklemesi sebebiyle çok daha fazla insana ulaşmamızı sağlıyor. Yine aynı şekilde bizlere moral olduğunu tekrardan söylemek istiyorum. Şimdi gelin Bitcoin tarafına. En son arkadaşlar sizlerle beraber 4 Mart tarihinde paylaşmış olduğum videoda burada net bir şekilde bir trend alanını oluşturmuştuk. Kırılmaması gereken buradaki destek seviyeni konuştuk. Ve şu anda neyi görmektesiniz aslına bakarsanız Bitcoin'in tam olarak Şuradaki kilit destek alanında tutunmaya çalıştığını görmektesiniz. Yine bunun arkasından 4 Mart'ta neyi konuşmuştuk? Günlük bazda gerek alligator indikatörü gerek RSI gerekse TCCI'deki kombinasyona baktığınızda negatif fiyat hareketliliğinin önümüzdeki günlerde seyredeceğini konuşmuştuk. Bunun sebebi neydi? Bakın ne zaman ki alligator indikatörüne yeşil çizgi, mavi çizgi yukarıdan aşağı yönlü kesse, RSI 50 seviyesinin altına sarksa, yine aynı şekilde TCCI indikatörüne de negatif fiyat hareketli yansa arkadaşlar, bunun arkasından Bitcoin tarafında her defasında aşağı yönlü sert hareketlilikler gelmiş. Örnek vermek gerekirse bakın burada benzer durumu göreceksiniz. Bunun arkasından yaklaşık olarak %24'lük bir geri çekilme gelmiş. Yine biraz daha geri gidelim. Bakın benzer durumu da şurada göreceksiniz. Bakın ne gerçekleşiyor arkadaşlar? Alligator indikatöründe yeşil çizgi mavi çizgiyi yukarıdan aşağı yönlü kesiyor. Yine bunun arkasından RSI 50 seviyesinin altına sarkmış durumda. Son olarak da TCCI indikatörüne baktığınızda da negatif fiyat hareketli içerisine girdiğini görmektesiniz. Buradaki kombinasyon sonrasında da piyasada nasıl bir fiyat hareketli tetiklenmiş diye baktığınızda şunu göreceksiniz. Bakın aşağı yönlü çok sert bir şekilde bir kısmı hareketinin geldiğini görmektesiniz. İşte tam da bu sebepten dolayı şu anda bakın buradaki kritik seviyede olan destek seviyesi bizim için önemli. Bunun bir diğer sebebi de bakın Bitcoin tarafında şu anda şekillenmiş olan güzel bir higher high, yani yükselen tepe formasyon söz konusu. Dolayısıyla buradaki alanda arkadaşlar hiçbir şekilde bakın tam olarak şurası, hiçbir şekilde buradaki alanın bir önceki dip seviyesinin altına sarkmasını istemiyoruz ki bunun da karşılığı yaklaşık olarak 21.500 dolar olduğunu söyleyebiliriz. Bunun kritik önem seviyesindeki sebebini biraz sonra tekrardan açıklayacağım. Ama ilk etapta dediğim gibi mutlaka mutlaka Bitcoin'in buradaki destek alanı ki bunun da karşılığı yaklaşık olarak 22.200 doların altına herhangi bir günlük kapanışın gelmemesi gerekir. Bunun tetiklenmesi durumunda aşağı yönlü dediğim gibi 21.500 dolar seviyesine kadar sert bir geri çekilme masada olacağını tekrardan paylaşmak istiyorum. Peki burada takip edilmesi gereken bir diğer parametre nedir diye soracak olursanız bunu birçok defa konuştuk. S&P 500 tarafı. Şimdi S&P 500'de en son geri çekime nerede sona ermişti? 0.5 Fibonacci seviyesinde tam olarak iğne attık. Buradan çok güzel bir şekilde dönüş ve bunun arkasından yukarı yönlü patern devam etti. Ama şu andaki düşüş sonrasında neyi konuşmuştuk arkadaşlar? Önceki videolarda bizleri devamlı olarak takip eden arkadaşlar buradaki analizi hatırlayacaklardır. Burada tekrardan düşüş itibariyle baktığınızda 0.5 Fibonacci seviyesinde burada S&P 500'ün tutulması gerektiğini konuşmuştuk ki bakın nokta atışı olarak buradaki alana kadar S&P'de bir iğne geldi. Bunun arkasından tekrardan kendimizi buradaki 50 haftalık ortalamanın üzerine atmayı başardık. Ama şu anda Powell tarafından gelen açıklamayla beraber neyi görmektesiniz? Tekrardan aşağı bir fiyat hareketli yaşıyoruz. Bu bizim için negatif. Niye diye soracak olursanız arkadaşlar istemiş olduğumuz durum aslına bakarsanız bakın şuradaki direnç seviyesinin üzerine bir fiyat hareketliliğinin gelmesiydi ki bakın bunda karşılığı yaklaşık olarak 4080 seviyelerinde. Bunun üzerindeki bir haftalık kapanış aslına bakarsanız piyasaları özellikle Bitcoin'i peş sıra getirecekti. Niye? Çünkü S&P 500 ile Bitcoin arasında yüksek bir korelasyon olduğunu hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla buradaki fiyat hareketi bizim için önemliydi ama ne yazık ki şu anda Powell tarafından gelen açıklamayla beraber tekrardan 50 haftalık ortalamaya doğru bir retest yaptığımızı görmektesiniz. Bu alanın arkadaşlar S&P 500 tarafından en kritik alan yaklaşık olarak 3900 seviyeleri. Bu alanın altında bir kapanış gelmesi piyasalar tarafından aşağı yönlü çok sert kusma hareketliliklerini getirecektir. Bakın bunu tekrardan net bir şekilde paylaşmak istiyorum. Burası gerçekten kritik önem seviyesine, dolayısıyla çok dikkatli bir şekilde dinlemenizi önermekteyim. Şimdi bunun arkasından 21.500-21.200 dolar seviyesi bizim için niye önemli? Bakın Mart ayı itibariyle CPR indikatörü tarafındaki potansiyel dip alanları şekillenmişti. Bunlardan bir tanesi neydi? 21.300, İkincisi 19.300 dolar seviyesiydi. Şimdi konuşmuş olduğumuz analizde şunu paylaşmıştım arkadaşlar. Burada hiçbir şekilde pivot seviyesi yani mor alanların altında yine aynı şekilde buradaki Rising Edge formasyonunun da buradaki kırılım itibariyle aşağı yönlü bir kırılma gelmesi gerektiğini konuşmuştuk. Ne yazık ki bu geldi. Bunun arkasından da Bitcoin tarafında şu anda aşağı yönlü fiyat hareketinin şekillendiğini görmektesiniz. Dolayısıyla bakın buradaki ilk potansiyel dip seviyesi 21.300 ile 21.500 dolar arasında yattığını tekrardan paylaşmak istiyorum. Burası çalışması gereken önemli bir destek alanıdır ki yukarı yönlü fiyat hareketli şu ana kadar şekillenmiş olan higher high formasyonunun yukarı yönlü devamlılığını sağlayabilmek adına bu alanın kırılması buradaki formasyonun tamamen iptali olduğunu tekrardan söylemek istiyorum. Şimdi bunun arkasından bugün Twitter üzerinden de paylaştım arkadaşlar buradaki formasyonu. 4 saatlik grafik üzerine baktığınızda şekillenmiş olan bir Descending Broad formasyonumuz vardı. Bu formasyonlar normal şartlarda bullish formasyonlardır. Bakın formasyon nasıl çalıştığı ile ilgili görseli sağ tarafa koydum. Şimdi neyi görmektesiniz? İstemiş olduğumuz durum arkadaşlar buradaki üst band yani burada sarı ile işaretlemiş olduğum formasyon tetiklenmesi için kırılması gereken direnç seviyesinin üzerine bir fiyat hareketinin gelmesidir ki bunun da karşılığı yaklaşık olarak 22.800 dolardı. Bitcoin belli bir süredir yatay seyrediyor ve biz neyi biliyoruz? Bitcoin tarafındaki volatilitenin az olduğu dönemler içerisinde mutlaka sonrasında çok sert fiyat hareketleri gelmektedir. Dolayısıyla bakın buradaki fiyat hareketinin hangi yöne doğru olacağını belirleyecek iki tane alanımız var. Bir tanesi yukarı yönlü olması durumunda 22.800 dolar üzerine bir günlük kapanışın gelmesi gerekir. Aşağı yönlü ise arkadaşlar kırılmaması gereken en önemli olan destek seviyesi az önce söylemiş olduğum üzere 21.500 seviyesidir. Bu alanın kırılması Bitcoin tarafında kusma hareketliliklerinin de peşi sıra geleceğinin en temel göstergesi olacağını tekrardan paylaşmak istiyorum. Şimdi bunun arkasından Konuşacağımız sıradaki analiz, bakın burada Twitter üzerinden arkadaşlar buradaki master planımı 16 Ocak tarihi itibariyle paylaşmıştım. Neyi konuşmuştuk? Oyun alanım bu demiştik. Buradaki direnç noktalarının kırılmasıyla beraber direnç noktası 1, yine aynı şekilde kritik direnç seviyesi 2 alanların kırılması. Buradaki fiyat hareketinin yukarı yönlü devamlı açısından önemli, özellikle buradaki kritik direnç seviyesi 2 yani 25.250 25.300 dolar seviyesinin üzerinde bir haftalık kapanış, ancak bu seviye kırıldıktan sonra yeni bir boğanın başlangıcından ancak bundan sonra konuşabiliriz diye söylemiştik. Net bir şekilde birçok defa bunu konuştuk ve şu anda neyi görmektesiniz? Bakın tam olarak arkadaşlar 25.300 dolardan birçok defa red yedik. Bunun arkasından fiyatta aşağı yönlü bir salınım geldi. Şu anda da bakın 21.500 dolar seviyesi en kilit alandır. Bu alanın kırılması arkadaşlar bakın aşağı yönlü. Öncesinde Twitter'da paylaşmış olduğum üzere sıradaki destek alanları çok sert bir şekilde buradaki 18.500 19.850 dolar seviyelerine kadar iğne atabiliriz. Bakın bunu net bir şekilde söylemek istiyorum. İşte tam da bu sebepten dolayı şu anda piyasa içerisinde işlem açtıysanız mutlaka mutlaka stop loss kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Benim buradaki stratejim şu olur. Buradaki 21.500 dolar seviyesinin kırılması durumunda, yani bunun altında bir günlük kapanış gelmesi durumunda burada direkt short açarım. %5 stop halinde. Yine bunun arkasından öncesinde paylaşmıştım. 21.600 dolar seviyelerinde bir long işlem şu anda hali hazırda aktif olarak duruyor. Beklentim arkadaşlar buradaki fiyatın 21.600 dolar seviyesine kadar gelip bunun arkasından yukarı yönlü bir tepki alması yönünde, ama dediğim gibi izlenmesi gereken en önemli alan buradaki 21.500 dolar seviyesinin destek olarak çalışması günlük bazda. Şimdi bunun arkasından konuşacağımız sıradaki durum neydi? Bakın öncesinde bunu paylaşmıştık. Şekillenmiş olan bir tane tobo formasyonumuz vardı. Bu tobo formasyonunda şu anda hali hazırda halen aktif olduğunu görmektesiniz. Ta ki arkadaşlar buradaki 21.500 alanın altına bir günlük kapanış olana kadar. Bunun hedef seviyesi neydi? Yaklaşık olarak 29.700 dolar seviyesiydi. Bunun için de bakın buradaki en kilit olan direnç seviyeleri ilk etapta yaklaşık olarak 22.800 ile 23.200 dolar seviyesinin üzerine Bitcoin'in kendini atması, bakın şöyle bir fiyat hareketliliği gelirse gerçekten mükemmel olur. Burada 21.600'den destek bulup fiyat yine tekrardan buradaki 22.800-23.000 dolar üzerine kendini atıp Peşi sıra arkadaşlar buradaki direnç alanında kırmasıyla beraber aslına bakarsanız buradaki tobo formasyonun çalışması beklenir. Ve dediğim gibi bunda hedef noktası yaklaşık olarak 29.008 dolar seviyededir. Ama dediğim gibi şu anda halen çok kritik bir süreç bizleri bekliyor. Bitcoin tarafında adeta fırtına öncesi sessizlik olduğunu söyleyebiliriz. Önümüzdeki hafta gerçekleşecek olan verilerle beraber özellikle 10 Mart itibariyle tarım dışı istihdam verisi, sonrasında ise 14 Mart sonrasında ABD enflasyon verisiyle beraber aslına bakarsanız 21-22 tarihinde gerçekleşecek olan FED toplantısının faiz kararını belirleyecek olan en önemli nokta olacak. Dediğim gibi şu ana kadar beklenti FED tarafında 25 baz puanlık bir artıştı. Genellikle FED burada öncesinde vermiş olduğu kararlara sadık olarak devam etmektedir ama dediğim gibi burada az önce paylaşmış olduğum iki tane verinin negatif gelmesi, yani tarım dışı istihdam verisinin beklentinin çok üzerine gelmesi, yine aynı şekilde ABD tüketici fiyat endeksi yani enflasyon verisinin de beklenti üzerine gelmesi açıkçası FED tarafındaki şahin görünümü artıracaktır. Dolayısıyla çok sert bir ters köşe bizleri bekliyor olabilir. İşte tam da bu sebepten dolayı arkadaşlar dikkatli olmasını, mutlaka mutlaka stop loss eklenmesi gerektiğini her defasında söylediğim gibi şimdi tekrar etmek istiyorum. Evet arkadaşlar, oyun alanının olabildiğince net olduğunu düşünüyorum. Eğer herhangi bir sorunuz varsa yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın dediğim gibi. Yine aynı şekilde hızlı bir şekilde bilgilere ulaşmak istiyorsanız, analizlere ulaşmak istiyorsanız Twitter üzerinden de bizleri takip etmeyi unutmayın. Şimdi burada dediğim gibi herhangi panik yapılacak, korku yapılacak herhangi bir şey söz konusu değil. Bu piyasa içerisinde biz nasıl işlem açıyorduk arkadaşlar? Duygulardan tamamen arınarak rasyonelite çerçevesi içerisinde kademeli bir şekilde ayı piyasası içerisinde ürünleri toplamaya devam ediyoruz. Ve dediğim gibi halen 25.300 dolar seviyesinin altında haftalıkta bu alanı kıramış olmamız sebebiyle arkadaşlar halen ayı piyasası içerisindeyiz. Yani burada halen makro trend kırılmış değil. Dolayısıyla panik yapmadan piyasa içerisindeki sağlam projeleri kademeli bir şekilde toplamaya devam ediyoruz. Dediğim gibi yolumuz uzun ama bunun sonucunda özellikle halving ile beraber çok sert fiyat hareketliliklerin ve bu piyasa içerisinde bu dönemde ürün toplayan arkadaşların çok güzel kazançlar elde edeceğini düşünüyorum açıkçası. Evet arkadaşlar, bugün için piyasa ile ilgili paylaşmak istediğimiz kritik önem seviyesindeki analizlerimiz bunlardır. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kanala destek olmak ve çok daha fazla insana ulaşmamızı sağlamak adına videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın.